Buyurun Sayın Köprülü.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Şimdi tabii tarihi gerçekler bu kadar çarpıtabilir, bu kadar farklı bir şekilde aksettirilebilir. Ama şunu da söylemek lazım, şunu da söylemek lazım. Tabii az önce grup başkan vekilimiz de söyledi de uzun zamandır yaşadıklarımız var. Bütün parti gruplarının, muhalefet gruplarının yaşadığı var. Söz doğrudur, ne ekersen onu biçersin. Ne yapıyorsan sana da aynı şekilde davranılır. Dolayısıyla tüm milletvekillerinin de bu konuyu böyle anlamasında da fayda vardır. Şimdi adalar meselesi konuşuluyor. Adalar meselesini sadece sizin Lozan'la açıklamanız mümkün değil. Adalar meselesini inceleyecekseniz Trablusgarp Savaşı'na gideceksiniz. Adalar meselesini inceleyecekseniz buraların İtalya'ya nasıl bırakıldığını göreceksiniz. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Hiç alakası yok Lozan'la da. Bu konunun özü şudur. Bu konu bugün Yunanistan'ın bayrak çektiği Türkiye'nin sınırları içerisinde kalan ada mevzunu örtbas etmek amacıyla sizin gündeme getirdiğiniz tamamen gerçekleri çarpıtmak adına bir çalışmadır. Fakat ben şunu merak ediyorum. Bakın Sayın Milletvekili, Gümülcine doğumlusunuz, Batı Trakya doğumlusunuz. Yani Lozan Anlaşması'yla hukuki statüsü tanımlanmış bir azınlığın temsilcisi olarak dünyaya geldiniz ve bugün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız ve milletvekilisiniz. Bugün Gümülcine'de Türk Gençler Birliği adındaki Türk kelimesi kullanılamıyor. İskeçe'deki Türk Öğretmenler Birliği kelimesini, Türk Gençler Birliği kelimesini bu toplum kullanamıyor. Kullanabilmesi için o zaman İsmet İnönü'nün tanıdığı Lozan'la tanınan haklar var. Siz o adalar mevzunu gerçekleri çarpıtarak gündeme getireceğinizi, o azınlıkların haklarını bugün onlar adına koruyabilecek Türkiye Cumhuriyeti'nin bir milletvekili olarak keşke gündeme getirseydiniz. Keşke onlardan bahsetseydiniz de biz de sizi alkışlayabilseydik. Ben teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Köprülü.